Şimdi eğer bunun İsrail ajanları olduğuna inanırsak bu büyük saflık olur.
Ha.
Neden e, saflık olur? Çünkü İsrail'de üç tane istihbarat teşkilatı var. Bunlardan bir tanesi Aman'dır. E, Aman e, Gazze ve Batı Şeria'da istihbarat yapar. E, pardon, Aman askeri istihbarattır. E, içeride e, e, Şabak'tır. Şabak Gazze ve Batı Şeria'da yapar. Mossad dediğimiz aslında istihbarat teşkilatı öyle çok büyük bir istihbarat teşkilatı değildir. Toplasanız bin iki yüz kişi falandır. Bunların içinde de çok operasyonel olan otuz ila elli kişi falan vardır. Gerisi bunlara e, katsa deniyor bu operasyon olanlara. Gönüllüler vardır. Bu gönüllülere de sayanim deniyor.
Evet.
Şimdi bu yakalananlar olsa olsa devşirmelerdir.
Hmm.
Yani o ülkede e, efendim devşirme e, insanlar dediğimiz, yani istihbaratçı e, bunu kullanır ama bu adam istihbarat çalıştığının bile farkında değildir. Yani adama der ki al bunu buraya götür. Aslında kuryelik yaptırıyorlar ama onun haberi bile yoktur. Yani bunlar belki o kısımda bile değil.
Bunlar o kısımda mı hocam?
Yani olağan şüpheliler bile değil bence.
Allah Allah, siz çok önemli bir şey söylüyorsunuz şimdi.
Neden değil? Çünkü e, yani bir Mossad ajanı nerede bulursunuz biliyor musunuz?
Allah Allah. Nerede?
E, mesela altmış yedi Savaşı'nda e, Suriye Savaşı kaybedince neyi anladı biliyor musunuz? Savunma Bakan Yardımcısı Mossad ajanı çıktı. Tarihin en büyük ajanlarından biridir bu yani.
Evet.
E, yani Mossad ajanları böyle bu tür böyle sokaklarda bu tür gezecek adamlar değildir. E, artı biz istihbaratçılıkta şöyle yaparız. Eğer bir yerde bir şüpheli varsa asla onu yakalamayız. Hatta onu koruruz. Neden biliyor musunuz?